CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu, kamu personeli seçme sınavında aldıkları yüksek puanlara rağmen mülakatlarda elenen öğretmen adaylarıyla buluştu. Genel merkezde 4 mağdur öğretmen adayıyla basın toplantısı düzenleyen Kılıçdaroğlu, mülakat uygulamasına tepki gösterdi.
Adaletin olmadığı bir yerde huzur olur mu? Adaletin olmadığı bir yerde bereket olur mu? Bu çocukların hayatını çalmak kimin hakkıdır? Kim böyle bir hakkı kendi üstüne alıyor? Bu çocukların geleceğini nasıl çalıyorlar? Adaletsizce nasıl alıyorlar? Nasıl gasp ediyorlar? Buna hepimizin itiraz etmesi lazım. Yazıktır, günahtır.
Kamu personeli seçme sınavının ardından yapılan mülakat uygulamasına işte bu sözlerle tepki gösterdi.
Milletime açık ve net söz veriyorum. Allah'ın izniyle iktidar olduğumuzda bu mülakat belasını kaldıracağım. Ne mülakatı kardeşim?
Kamu personeli seçme sınavında yüksek puanlar almalarına rağmen mülakatlarda elenen öğretmen adayları tepkilerini dün akşam sosyal medyaya taşıdı.
Bu sene KPSS sınavından 79,72 alarak İngilizce öğretmenliği alanında 303. oldum. Sözleşmeli öğretmenlik için yapılan sözlü sınavlara girdim. 2 gün öncesinde de bu sözlü sınav sonucumun 56'ya düşürüldüğünü gördüm. Tercih dışı bırakıldım. Bunun sonucunda da 2 gündür uyku uyuyamıyorum.
CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu da mağdur öğretmen adaylarının birinin mesajını sosyal medya hesabından paylaşarak mülakat uygulamasına tepki gösterdi. Paylaşımında mülakat mağduru gençlerle genel merkezde bir araya geleceğini duyurdu.
Yetkililere sabahtan beri ulaşamıyoruz. Bakan Bey'e sabahtan beri ulaşamıyoruz.
Ve 4 mülakat mağduru olduklarını söyleyen öğretmen adayıyla bugün kameraların karşısındaydı.
Lise matematikte Türkiye 68.si oldum 733 kontenjan arasından. Sözlü mülakatımın da çok iyi geçmesine rağmen, beni tebriklerle uğurlamasına rağmen ben şu anda 55 puan aldım. Çok mağduruz. Adalet istiyoruz.
Çalışkan öğrencilerin, dereceye giren öğrencilerin hakkını yiyeceksiniz. Sonra da bana adaletten söz edeceksiniz. Demokrasiden söz edeceksiniz. Bu evlatlarımızın hakkını, hukukunu korumak benim boynumun borcudur. Her türlü hukuki desteği vereceğiz. Her türlü hukuki desteği. Haklarını alıncaya kadar da mücadele edeceğiz. Birilerinin hakkını birilerine yedirirseniz, torpili getirirseniz, adam kayırmacılığı getirirseniz bu işler düzelmez.
Sert mesajlar veren Kılıçdaroğlu, iktidara gelmeleri halinde mülakat sınavını kaldıracaklarını söyledi.
Benim adamım olsun, onun adamı olsun, onun dayısı olsun, onun akrabası olsun. Dayısı olmayan ne yapacak? Akrabası olmayan ne yapacak? Yakını olmayan ne yapacak? Bu ülkenin garibi ne yapacak? Fukarası ne yapacak? Boğazından kesip evladını yetiştiren anne ne yapacak? Baba ne yapacak? Sözüm söz, bu mülakat belasını kaldıracağız.